Herkese merhaba. Bugün size bel fıtığında uyguladığımız mikrodiskektomi ameliyatından bahsetmek istiyorum. Mikrodiskektomi bel fıtığında güncel olarak en çok uygulanan yöntemdir. Nedeni de şudur: çok daha küçük bir kesiden girilerek mikroskopun sağladığı büyütme ile müdahale ettiğimiz dokuları ve sinirleri çok daha büyük şekilde görerek dokuya zarar vermeden, sinire zarar vermeden bel fıtığının baskısını ortadan kaldırırız ve böylece hastanın ameliyat sonrasında daha hızlı iyileşmesini sağlamaktayız. Bu doktor ve hasta açısından oldukça konforlu bir yöntemdir ve hastalarımıza bunu önermekteyiz, açık cerrahi gereken hastalarımıza. Şimdi bu ameliyat tabii ki her ameliyat gibi öncesinde bir hazırlık yapıldıktan sonra ameliyathane şartlarında, steril bir ortamda ve mikroskop skopi eşliğinde yapılan bir ameliyat. Ameliyat yaklaşık olarak bir saat kadar sürmekte ve hastalar aynı gün ayağa kalkmakta ve genelde bir gün sonra da taburcu edilmekte, evlerine gitmekte. Bir hafta sonra da genelde işlerine başlatmaktayız. Ameliyat sonrasında ağrı açısından daha küçük bir kesi olduğu için, dokulara daha az zarar verdiğimiz için çok daha az bir ağrı hissediyor hastalarımız ve çok hızlı bir şekilde toparlıyorlar. İstedikleri hayat standartına hemen kavuşuyorlar. Tabii ki ilk günlerde daha pasif kalmakta fayda var bel fıtığının ameliyatlarının hepsinde olduğu gibi. Birinci aydan itibaren rahatlıkla yürüyüşlere başlatıp bele yük bindirmeyen sporları rahatlıkla yapabilmekte bu hastalarımız.